Liverpool Teknik Direktörü Arne Slot, Van Bronckhorst yardımcı antrenörlerimizden biri. Rakiplerimiz kim olursa olsun kendisiyle konuşuyorum. Türk futbolunu bilen birisi. Tabii ki görüşlerinden yararlandım. Bahsettiğiniz maçta sanırım kupa kazanmışlardı. Galatasaray, Frankfurt mağlubiyetinde şanssızdı. İzledim maçı. Kaçırdıkları goller oldu, biraz da kötü şans. O maç bir daha oynansa asla 5 gol yiyeceklerini düşünmüyorum. Bu sezon sadece 2 gol yemiş bir takım Galatasaray. Çok iyi bir takım ve çok iyi bir hocaları var. Kazanmayı bilen, lig kazanmayı bilen ve şampiyon olmayı bilen bir takım. Biz hazırız. Galatasaray, yenmesi çok zor bir takım. Liglerinde 7 bölü 7 yaptılar. Mental olarak iyi durumdalar. Rakip olarak bizim için zor takım. Gittikçe futbolun duran top oyununa dönüştüğünü görüyoruz. Bu tip futbol tarzını her yerde görüyoruz. Hangi takım olursa olsun iyi hazırlanmalısınız duran toplara.